Merhaba arkadaşlar, Dersimiz Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, kareköklerle devam ediyoruz arkadaşlar yayın akışına. Bakın bu sefer başka bir başlığımız var. İç içe kökler diye bir başlık var. Nedir bu iç içe kökler arkadaşlar? Nasıl yapılacak? Bakın şöyle bir örnek yazalım isterseniz. Kalemimiz çalıştı arkadaşlar, başlayacağız. Evet. Bakın şöyle olduğunu düşünün. Evet, on altı olduğunu düşünün. Artı kök yirmi beş olduğunu düşünün. Artı iç içe kökler bakın. İç içe. Bakın böyle kökler işte kırk dokuz olduğunda işlemler nasıl yapacağız? Gelin bakalım. Bakın hemen burada bu tip sorularda en içteki kökten başlıyoruz arkadaşlar. Bakın en içteki kökten başlıyoruz. En içteki. En içteki kök hangisi? Kök dokuz. O zaman ne olarak çıkacak bakın. Evet. Yazalım buraya. Bakın. Evet. on üç artı evet. Ne oldu? üç oldu bakın. Burası ne oldu bakın? on altı. O halde ben evet on altı yazdım bakın. Bu da ne olarak çıkacak arkadaşlar? dört olarak çıkacak değil mi bakın? Evet. O halde benim sonucum bakın dört diye çıktı. Peki bu tip sorulara bakalım isterseniz. En içten başlayacağız bakın. Buranın kaç olduğunu biliyorum arkadaşlar. iki olduğunu biliyorum. O zaman yazayım bakın. Evet, yedi evet, artı evet, iki kapatıyorum bakın. Eşittir. Evet. Kök evet. dokuz mu arkadaşlar? Bu da eşittir. Ne olur arkadaşlar? üç olur bakın. Bunu bulmuş olur. Devam edelim. Bakın. Bakın arkadaşlar. Burada dikkat edeceğim. İç içe kökler var. Bakın buradan başlamıyorsunuz. Bakın buradan başlıyorsunuz. on üçten üçü de on altıyı da çıkarmıyorsunuz. Dikkatli olursunuz. Acele etmeden. Evet. on altının ben zaten dışarıya ne olarak çıktığını biliyorum. Evet. Bu on üçü yazayım. Eksi. Bakın. Evet. on üçü yazdım bakın. Evet. Burası dört mü olacak? dört olacak bakın. Eşittir diyorum o halde. Bakın. Evet. Çıkarma işlemini yapayım. dokuz oldu mu bakın? on üçten dört çıktı. dokuz kaldı. Eşittir. Evet. Bakın. Hatırlıyorsunuz değil mi? üç çarpı üçtü bakın. Buradan olarak çıkıyordu. İki tane üçten bir tanesi dışarı çıkardı arkadaşlar değil mi? Bir tanesi kök tarafından yutulur idi. Hemen şuna bakalım. Bakın burada da İç içe kökler var. Evet, on dokuz yazıyorum. Bakın. Buranın kaç olduğunu biliyorum. iki olduğunu biliyorum değil mi? Direkt yazayım o zaman. Eksi bakın. Kök, iç içe kök yaptım. Bakın kökü devam ettiriyorum hemen. yedi, evet, artı ne olacak? iki mi olacak? Evet. Eşittir diyorum. Bakın soru şu hal aldı değil mi? on dokuz eksi kök, evet, dokuz değil mi arkadaşlar? Bakın gidip şıklarda kök onu bulup kök on varsa size şaşırtma olarak kök on demeyin arkadaşlar. Önce içerinin kökünü çıkaracağız. Peki devam edelim. Bakın. Evet. on dokuz eksi üç oldu mu bakın? Evet. Kök dokuz çünkü ne olarak çıkar? Evet. üç olarak çıkar. Burası da kök on altı oldu mu? Evet. Peki bunun sonucu nedir? Sevgili arkadaşlar dört olarak çıkar bakın. Gördüğünüz gibi dört. Devam edelim. Hemen şuna bakalım. Bakın. Evet, kök yazıyorum bakın. yirmi sekiz, evet, eksi kök, evet, bakın dört artı ne yazabilirim buraya? Bakın bu ne olarak çıkacaktı? Kök dışına. Evet, beş olarak. Bakın bir kökten kurtuldum. Eşittir diyorum bakın. Devam ediyorum. Evet, yirmi sekiz eksi içeride bir tane kök var bakın. Evet. dört artı beş ne yaptı? dokuz yaptı bakın. O da eşittir. Bakın. yirmi sekiz eksi bakın arkadaşlar şu kökten de kurtulacak mıyım bakın. Evet. Kaç o da? üçtür bakın. üç olarak çıkar. E, eşittir diyorum o zaman yedi. Evet. Kök yirmi beş haline geldim bakın. Eşittir. Ne olur o da? beş olarak dışarı çıkar. Bakın bunu da bu şekilde bulmuş oluyorum. Peki bunu nasıl yapacağım öğretmenim? Hemen bunu da bakalım. Bakın elli dördü aynen yazıyorum. Çünkü en içteki köke doğru ilerliyorum bakın. Bunu da dışarıda bırakıyorum. Bakın bunu da yazdım. on altı artı evet. Bakın hemen şunu yazabilirim artık. İşlemi kolaylaştırmak için. Bunun kaç olduğunu biliyorum kök seksen birin. dokuz olduğunu biliyorum. Evet, yazmaya devam ediyorum o halde. Evet. elli dört eksi kök evet yirmi beş midir arkadaşlar? Eşittir diyorum. Evet. elli dört eksi evet beş olur mu bakın arkadaşlar? Evet bakın. Kök yirmi beş nedir? beştir bakın. Çıktı. Eşittir. elli dört eksi beş ne yapar? kırk dokuz yapar arkadaşlar. Bu da bakın ne olur? Dışarıya yedi olarak çıkar. Bunu da yaptım arkadaşlar bakın. Yazalım mı?
Peki, devam edelim. Hemen şuna gelelim. Evet, bakın burada bir de çarpma işlemi var. İç içe köklerde bir de işlem var arkadaşlar. Onu nasıl yapacağımı da bakayım. Eksi iki çarpı. Evet. Bakın siz bunu kaç olarak çıkarırsınız kök on altıyı? dört olarak çıkarırsınız. Aynen bakın. Bunu böyle yazacaksınız. Evet. Ne yapacağız öğretmenim? Hemen şunu yapacağız. on iki eksi evet sekiz bakın. O da eşittir. Kök ne olur? dört olur. Peki bu nedir arkadaşlar? Bunun cevabı nedir? ikidir bakın. Bunu da bu şekilde yazar ve geçelim arkadaşlar. Hemen devam edelim. Evet, iç içe köklerde devam ediyorum bakın. Bakın otuz dört artı bakın pembeli on sekiz yazıyorum iç içe köklerden. Eksi iki çarpı evet nedir? yedi midir arkadaşlar bakın. Evet. İçteki kökü hemen ilk adımda çıkardım bakın. Kökten çıkardım. Bunu yazdım. Eşittir dedim. Kök evet, otuz dört artı evet, kök içine on sekiz eksi on dört dedim mi? Bakın. Bakın. Sadece işlemi temiz bir hale getirdim. Bakın temize çekmek kavramını kullanmış olayım. Temize çekmiş oldum. Evet. Devam edeyim bakın. otuz dört kök içinde evet. Artı kök dört mü oldu bakın. on sekizden on dört çıktı, dört kaldı bakın. İç içe kök devam ediyor. Evet. otuz dört artı evet iki mi bakın burası? iki bakın. Burası da ne olur? Evet. otuz altı. Kök otuz altı oldu bakın. Bu da ne olur arkadaşlar? Sonuç altı olarak çıkacaktır bakın. Peki. Bakın arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra evet, bu şekilde devirli onluk kesirlerle ilgili bir işlem var. Bakın hemen şunu bir bakalım isterseniz. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Evet. Bu tip sayılarda bakın. Şuna dikkat edeceğim bakın. A, B, C, D, E sayısı. Bakın. Sayının tamamını yazıyorum. Sayının tamamını yazdıktan sonra arkadaşlar evet, devretmeyen kısmı çıkarıyorum bakın arkadaşlar. Şapkasızları. Şapkasızlar dışarı diyorum. Çıkartıyorum. Ve aşağıya bakıyorum bakın arkadaşlar. Şapkalılar, şapkalılar kadar dokuz ek koyuyorum. Şapkasızlar kadar sıfır ekliyorum. Ama nereye? Virgülün sağ tarafına bakarak arkadaşlar. Virgülün sağ tarafında. Bakın örneklere bakalım. Bakın üç tam diye bir sayı vermiş bakın arkadaşlar. Başlıyor. üç ile başlayan bir sayı vermiş. Bakın evet, sayının tamamını yazdım. üç bin iki yüz on altı. Eksi bakın devretmeyen kısım otuz iki. Direkt yazıyorum. Ve sonrasında Bakın altı ve bir devreden onlar için dokuz yazıyorum. iki devretmediği için sıfır yazıyorum bakın. Bu şekilde işlemleri yapmam lazım. Buna bakalım arkadaşlar bakın. bin üç yüz yirmi beşten evet on üç çıkarıyorum bak devretmeyen kısmı ve ne yapıyorum? Devredenler kadar aşağıya paydaya dokuzlar yazıyorum bakın. Hemen şuraya gelelim bakın arkadaşlar. Evet. Bakın. Evet dört tam onda yedi. yedi devreden. Evet. kırk yediden dördü çıkarıyorum bakın ve bakın yedi devrettiği için bir tane dokuz yazıyorum arkadaşlar. Hemen kendi işlemime devam ediyorum. O zaman burada ne yapacağım arkadaşlar? Evet. Bakın. Burada ne yapacağım ben? Ben bunu dört bölü dokuz olarak yazabilir miyim bakın. Yazdım kök içinde artı. Evet, içeri yazayım isterseniz. on yediden evet bir çıkacak. Devretmeyen kısım çıkacak bakın. Çıktı. Bölü evet. Devreden kadar bakın virgülün sağında devreden kadar dokuz yazdım. Eşittir bakın. İşlemlerimi yapayım. Evet. Kök dört bölü kök dokuz artı diyorum. Evet. Kök on altı bakın. Bölü kök dokuz mu arkadaşlar? Evet. Gelip şuraya yazıyorum bakın. iki evet bölü üç artı dört bölü üç diyorum bakın. Ve altı bölü üç diyorum bakın gördüğünüz gibi. Bunun sonucunda ne çıkar? iki çıkar bakın arkadaşlar. Sonucu. Korkmayalım arkadaşlar. Hemen şuraya gelelim. Bakın siz yine evet elli dörtten evet beşi çıkaracağız. Doğru mu? Bölü evet ne diyeceğiz? Devreden kadar. dört devrettiği için bir tane dokuz yazıyorum. Ve kökü yazıyorum bakın. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Eksi. Buraya da aynısını yapayım. yirmi yediden evet. Kimi çıkaracağım? Devretmeyen kısmı yani ikiyi çıkaracağım bakın. ikiyi çıkarttım. Bölü evet. Bir tane dokuz yazacağım bakın. Eşittir diyorum bakın arkadaşlar. Burası ne olacak? kırk dokuz bölü dokuz mu arkadaşlar? Kök içine yazıyorum. Eksi yirmi beş bölü evet dokuz yazıyorum bakın. Bu da ne olur? Evet yedi bölü üç olur. Eksi beş evet bölü üçtür arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın bu da iki bölü üç diye karşıma çıkar. Evet arkadaşlar. Kareköklü sayılarda iç içe kökler ile beraber kareköklü sayıların konu anlatımını bitirdik arkadaşlar. Lütfen konu anlatımlarındaki çözdüğünüz soru güzelce anladıktan sonra videoları bitirin ve bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Çünkü bundan sonra kareköklü sayılarda soru çözümleriyle devam edeceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Dersimiz Matematik YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oradan bildirimler gelecek. Sürekli video yüklediğimiz sürece. TEOG'da başarılar diliyoruz.